Bir erkek eşini pazarda satar mı? İşte bugün İngiltere'de gerçekleştirilen ve tarihin en garip ama bir o kadar da utanç dolu geleneklerinden birini anlatacağız. 18. yüzyıl İngilteresi'nde boşanmak neredeyse imkansızdı. Bir evliliği bitirebilmek için parlamento onayı gerekiyordu. Yani yalnızca zenginler boşanabiliyordu. Yoksul bir erkek mutsuz bir evliliğin içinde ise tek bir çözüm yolu vardı: Karısını satmak. Boşanmak isteyen adam karısını pazar yerine getirir, boynuna bir ip bağlar ve yüksek sesle satılık kadın diye bağırırdı. Kalabalık toplanır ve açık arttırma başlar. Ve sonunda kadının yeni kocası belli olurdu. Kadınların çoğu bu pazara zorla getirilir ve kendisinden kurtulmak isteyen kocalarının yüzünden herkesçe aşağılanırdı. Bazıları ise gerçekten yoksulluk, şiddet ya da sevgisizlikten dolayı bu satışa belki iyi birine satılırım umuduyla kurtuluş olarak bakıyordu. Devlet ise bu olayı sadece seyrediyor, bu utanç verici olayı halk arasında bir gelenek olarak görüyordu. Hatta bu olay o kadar serbestti ki gazeteler bile bu satışları ilan olarak yayınlıyordu. Yani erkekler eşlerinin özelliklerini yazarak gazetelere satılık ilanları veriyorlardı. Son belgelenmiş eş satışı ise 1920'lerde İngiltere'nin Leeds kentinde gerçekleşti. Bir adam karısını bir sterline sattı. Bu olaydan sonra kayıtlara göre başka satış gerçekleşmedi. Evet bugün kulağa inanılmaz geliyor ama yalnızca yaklaşık 100 yıl önce medeniyetin beşiği dediğimiz bir ülkede İngiltere'de kadınlar gerçekten satılıyordu.